Furkan sorsana.
Soru düşünüyorum bu arada, gelmedi aklıma biliyor musun?
Çelo sana oha. Yazma oha bana.
Oha mı yazıyor?
Evet.
Arkadaşlar tamam da bir soru yazın da yani. Sen şu şeyi atmıştın ya bana şöyle, nasıl bir emojiydi o? Şöyle şöyle. Ha, ne bu? Bir soru geldi.
Ya kanka teşekkürler ama atma bence.
Tamam. Soru soruyorum. Benden sakladığın, bir şeyden çekinip de söyleyemediğin bir şey var mı?
Var.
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 Allah Allah. Var. Neymiş o?
Direkt burada söyleyeyim istiyorsan.
Oha, ciddi misin? Öyle bir şey mi var? Duyuyor mu beni?
Evet.
Benden sakladığın bir şey mi var bana şey yaptığın?
Var. <laughs> Var.
Allah Allah.
Ama neyse boş ver.
Ama
Boş ver, boş ver.
söyle söyle, çok merak ettim. Şu an meraktan uyuyamayacağım. Darlayacağım seni bu arada biliyor musun? Cidden darlayacağım. Öğrenene kadar darlarım ben.
Ya doğruyu söyledim mesela yani o kadar.
Ya söylemezsin yani şu an.
Hı?
Söylemezsin yani şu an. Allah Allah. İyi tamam, sıra sende. Sen sor. Çocuklar bile geliyor.
Düşünüyorum şu anda. Chat hadi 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 soru soru yazın, soru yazın, soru yazın.
Çocuklar bile.
Ya arkadaşlar illa ki öyle bir şey olmamıştır. Ne alaka?
Nasıl bir şey ya?
Çaros soru sor. Çaros'un soruları mantıklı sorular.
Çok yani bu konuyu bir şey değil mi? Cidden çok. Ben meraklı bir insanım bir de biliyorsun. Ekstra şimdi merak sardı beni.
Söylemem ki. Söylemem yani. Söylemeyeceğim.
Hiç söylemez misin şu an?
Şu an söylemem. Tamam. Dur be.
Surata bak. <laughs> Nasıl döndü?
Tamam. Çaros'un sorduğu soruyu soruyorum. Bir şey.
Sor.
Bu çok parladı ya. Yendim.
Sor sor. Yendin.
Yendim.
Sor hadi. Evet, dinliyorum.
O kişinin en çok hangi özelliğini seviyorsun?
Özellik,
En çok hangi özelliğini yani?
oluş. Çok böyle güler yüzü pozitif olmasını seviyorum. Bana çok enerji katıyor. Benim neşem gibi bir şey.